C S G O oynadım rank.
Başlık güldürdü beni, bakalım devamında.
Yeni main'im Jet olduğu için onunla başlıyorum.
Hadi bakalım.
Yeni main Jet. Allah hepimizi korusun.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin antrenmanın burada bitmiş işte, neyse çıkacak.
Ya.
Tam ısındım deyip çıksa var ya ne kopardım ha.
Sen şu anda hani burada senin antrenmanın burada bitmeliymiş yani, öyle söyleyeyim sana. Şu anda bu Don't Care'den keyif alıyorum. Şu an acayip keyifsizim. Anasını sikeyim, şu an çok keyifsizim bak. Bütün keyfim sikildi kanka.
Sen bugün bitersin bak abi.
Harbiden eğer şu çarlar satılmadıysa daha da keyifsiz olacağım. Hep beraber ama.
Gir be abi.
Siz de gelin ama hep beraber.
Bize de ekran versene.
Vereyim kanka.
Bilgisayarın anası avradı sikilsin bu sefer.
Bak hep beraber.
<laughs> Bir ekran paylaş, anasını yok edelim.
<laughs> Size ekran da vereyim.
Ver abi bin seksen altmış ver ekranda.
Bunu yakıp Yılmaz abiye götüreceğiz, tamam mı?
Arkadaşlar pazartesi günü, bakın pazartesi günü İtopya Acıbadem'in önünde bilgisayarı ben baltayla kırıyorum. Etkinliğimize davetlisiniz. <laughs> Şey diye bağırıyormuşum değil mi? Senden almıştık Yılmaz. Sen de yargılanacaksın Mert Beyefendi.
Mami midde A W P.
Bak bu çocuk şimdi bu troll değil mi? Ne bu? Ne bu kanka? En azından ben oynamaya çalışıyorum.
Abi böyle alışmış.
Ben oynayamıyorum.
Abi o böyle alışmış. Oyuna böyle alışmış.
Hayır baktığı yeri kapatıyor salak. Adam gelse göremiyor ki.
<laughs> Evet.
<laughs> Bari ince yap troll mami. Amına kodumun mutantı ya.
Aldı da abi.
Ya nasıl vurabiliyor abi? A W P var ileride sağda ha, önünde. Al A W P'yi.
Sarı mikrofon Kadıköy'de.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Tüm Kadıköy'e selamlar. <laughs> Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Kadıköy'e çok selamlar. <laughs>
Sağ tıkla görünümden simgeleri gizle desen abi. Hem de silmemiş olursun.
Mami sen çok zekisin ha.
Eyvallah.
Nerede oğlum simgeleri gizle?
Hayır hayır.
Tamam abi, düzeldi işte şimdi P C.
Harbi hızlı yeniledi.
Süper zeka Mami. Nasıl anlayacağız bunu şimdi amına koyayım? Daha mı hızlı?
Bir tane çek oraya, bir tane.
attım?
Arka plan resmini değiştir Çağrı.
Bak yine zeka küpü <laughs> bir öneri geldi. Çok doğru söylüyor. Arka plan resmini kırmızı yapayım.
Şimdi nasıl anlayacağımızı söyle.
Aa evet. <laughs> Allah'ım bu, bu sınavdan beni geçir artık ya Allah aşkına. İnsanların takip sayısını önemser misin? Ne konuda? Önemsemem. Önemsesem amına koyayım. Kadroyu gördün mü sen? Bizim ekibi gördün mü sen <laughs> takip sayılarını? <laughs> Yağmur bu ekibe girdiğinde babası, annesi, ben, bir de Samet dört takipçisi vardı. Dört, dört kişilik. <laughs> Sence yani önemsemiş halimiz bu mu yani? Bir düşün bakalım. Zapata hoş geldin. Biz de seni bekliyorduk. Nerede kaldın ya? <laughs> Gel gel otur. Sana bir limonata söyleyeyim. Simon sen boksör müsün, futbolcu musun?
Nasıl gördüm?
Ya bu arada Yayın süreni çalıyor gibi de hissetmek istemiyorum kanka.
Meme ucu parlıyordu. Nasıl kanka?
Hani, yani yayın sürenden çalıyormuş gibi de hissetmeyeyim. Bu akışım var ya sonuçta hani.
Yok canım, burada hep beraber toplanıp öyle. Benim aylık saati doldurmaya çalışıyoruz kanka, hiç rahat ol yani.
Ha o zaman sıkıntı.
<laughs> Hiç problem değil yani, anladın mı? Konu gerek yani mümkünse hatta bir, bir buçuk saat gibi ben sana bir süre ayırayım. <laughs> Burada bu kadar insan toplanıyoruz. Benim aylık yapmam gereken saati yapıyoruz abi. Başka bir şey yaptığımız yok aslında bakarsan. <laughs>
Kalbimden gelen şeyi yapıyorum.
Arkadaşlar.
Yapıyoruz daha doğrusu. hani, Efendim.
Tam olarak bu kısım. Kavon. Kalbinden gelen şeyi yapmaya devam et çocuk.
Abi sen de kalbinden gelen şeyi yapacak olsaydın şu an Twitch yayını yapmıyor olurdun. Müzik yapıyor olurdun. İnşallah bir gün müzik yaparsın.
Hayrettin.
bak, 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 bak.
Hani şöyle bir şey oldu mesela. Garinça. Ha.
Nuri'nin dediği nasıl? Sağ Salah, ortaya Ronaldinho, Mbappe en öne, Hacı Sol öne, orta sahaya doksan bir Zidane.
tamam. Nuri'ye E A Play Pro'yu aldım kanka. Kendi parasını atsın, bu kadroyu kursun, oynasın. Bildiği buysa.
Hayırlı olsun Nuri. <laughs> Nuri'cim hayırlı olsun. Discord erkeği o...
ya
Mami ne yapıyor? Ne yapsın? Geçen dün arkadaşı geldi işte, kapının önüne indiler.
Evet evet öyle bir durum var.
Kız bunu Evden alıyor, eve bırakıyor. Ben de bunu anlamadım abi. Hayırlı olsun bu arada Mami'cim.
Mami bak üç yıldır arkadaşız amına koyayım. Hadi yalan söyleme bize.
Sen alkol mü kullanıyorsun?
<laughs> Biraz öyle.
Mami bak üç yıl. Bu nasıl bir konuşma stili ya? Kalbimden gelmeden nasıl yapayım bu işi?
Kanka kapağı iyi sık, hava kaçırmasın.
Seni sikerken görürsün o zaman kapağı. <laughs> Ben rapçi değilim ama bende de laflar var yani, anladın mı? <laughs>
Peki senin bir synthwave'in yok mu abi?
Sende vardır kardeşim, sen önce kendine bir bak önce.
Bende var abi synth.
Geliyor.
Nerede play, ben göremiyorum.
Artı işareti bak.
Tıkla artı işareti sol yukarıdaki.
Beni de alacaksanız oynayalım.
Tamam, bir sonraki tur geliyor.
Oğlum bozun, adam oynasın ya.
Vallahi elim çok iyi, ben bozamam.
Kardeşim bu neymiş ya? Bir boz bir kere ben de oynayayım. Ne olur lan?
Lan adam Discord adamın lan.
Benim Discord'umda oyun oynuyorsunuz lan. Siktir git. Durun bir sakin olun.
Seni sik.
Ya niye vurdun?
Ya kardeşim niye vuruyorsun? Hasan gerizekalısı!
Mermiler bitsin diye yaptım abi.
Senin amını sikerim seni. Çık lan serverdan. Çık, bu server'a girmiyorsun.
Sen, Seni mi vurdum abi ben?
Çık, bu server'a vurmuyorsun.
Siktim seni.
Yumuşak G yumuşak G yumuşak G yumuşak G.
Bravo, aferin. Başımıza yeni bir şey çıkarttınız. Bravo. Aferin. Kim hangi gerizekalı ekip arkadaşım bunu? Hasan bak seni gelirim sikerim çocuk bak kafanı kopartırım senin ha. Lan iç sesini kapat. Lan vicdansız piç kurusu. Bunu bu kadar uzun göndermenin anlamı ne? Gönder on tane dinleyelim, kısalım bitsin gitsin konu.
Abi sen okuma diye yaptım. Ne güzel.
Bunun neyini okuyayım zaten ben? Yap yap. Niye?
Ew.
Ercan'dayız.
Ya ben
kendi kendi yaptı, kendi koptu.
Ya bu kırk yaşındaki adamı ne hale soktunuz amına?
Hayat sana ne yaşattı Ercan abi bu kadar
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bir de doğaçladı yani amına koyayım hayvanı. Yani sanki senin videona adamlar sanki soundtrack yapmışlar gibi. Anladın mı? Hani adamların şarkısına sen video hazırlamış gibi değilsin yani. Bir saniye önce de ismini yazmış mı?
<laughs> Elinden gelse bütün alt yazıların altına yazacak.
Bir şey diyeyim mi?
Oğlum bak bu şaka olsa gülelim de yani bu şaka değil ya.
Karaman'ı promotladık ya şu an.
Sanki bunu Karaman Grafik söylüyormuş gibi amına koyayım, anladın mı? Yağmurdan başlayalım.
Ürü ürü.
Karaman'dayız.
Oha.
Benim boşuna, boşuna
Karaman konuşma konuşma, hayvan sesi çıkar.
İbo sikerim seni.
Ne güzel ağlıyor lan.
Secret hitlere falan sardık, oyun oynuyor sürekli ya.
Öyle mi?
Mami oda şifresi G ile başlayan mı?
Secret Hitler'de yeteri kadar geliştiğinizde beni çağırabilirsiniz oyuna.
Evet.
Biz geliştik aslında da yine sen...
Melodi'nin sesi çok geliyor. Olsun bu oğlum, bedava kız sesi dinle işte. Ben hep kızayım dostum senin için.
Atlıyor ya.
Dur oğlum, dur oğlum.
Ne yapıyorsun Kemal?
Abicim Burası, Geç, aceleyle geçilmez abi.
Ya ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Balıklama atlıyor.
Beni de düşürüyorsunuz bak. Dur bak. C T L'ye bas abi. Ya siktir git ne yarak.
Sonda düştüm.
Dur dur dur.
Aman kodum.
<laughs>